Anadolu, medeniyetlerin beşiği, Türk'ün ana yurdu. Bu kadim topraklar uğruna emeğini, alın terini, canını ortaya koymuş binlercesinin sıra dışı öykülerini saklar koynunda. Ne mutlu bize ki Cumhuriyet'in ilk yıllarında okuma yazması çok kısıtlı olan bir toplum iken bugün sıra dışı hikayelerimizin konusunu kütüphaneler, okurlar ve istediği kitapları almak uğruna simit satmış bir gencin şimdi o ülkenin cumhurbaşkanı olarak bir zamanlar hayalini kurduğu devasa bir kütüphaneyi milletinin hizmetine açması belirliyor artık. Ne mutlu muasır medeniyet seviyesine ulaşmak için emek verenlere. Ne mutlu kitabı dost edinenlere. O, cehalete karşı açılan savaşta siperden en önde fırlayan neferlerden. O, engel dediğin insanın kafasında diyerek önce ortaokulu, ardından liseyi dışarıdan bitiren, 4 farklı üniversiteden mezun olduğu halde üniversite öğrenimine devam eden, insanın tekamül sırlarını kitapların sonsuz derinliklerinde arayan sıra dışı bir okur. Birgül Aran.
Bingöl doğumluyum, devlet memuruyum. 4 üniversite okudum ve halen üniversite öğrencisiyim. Doğuştan engelliyim. İki ayağım dizden, iki elim dirsekten yok. Ve hikayelerle tanışınca kendi engelimi unuttum. Ve kitaplar elimden tuttular. Beni sokağa çıkardılar. Aslında benim insan olmanın bedenle alakalı olmadığını bana fısıldadılar. Hatta bir söz beni çok etkilemişti. Bu benim için bir şiar oldu, yol gösterici de oldu ve benim için bir dönüm noktası oldu. İnsanlık el ayak, ağız, burun ve gözde olmuş olsaydı bizimle duvardaki resim arasında bir fark olmazdı. Bedenler güçlü olunca değil, ruhlar güçlü olunca insanlar insan olma vasfına erişebiliyorlardı. Ve kitaplar da benim için bir ruh güçlendiriciydiler, bir yol göstericiydiler, bir ışıktılar, bir dosttular. Ve kitaplar bize yürekle düşünmeyi sağladılar, yürekle yürümeyi sağladılar. Ve kitaplar aslında elimizdeki bastonlardır ve elimizdeki gücümüzdür. Ben öyle anlıyorum kitapları.
Okuma alışkanlığı ve kültürü olan bir kişi. Mesleki anlamda kişisel gelişim, mesleki kişisel gelişimi takip ediyor. Sosyoloji lisansını bitirdiği için sosyoloji ağırlıklı kitapları okur. Felsefeyle de içli dışlı. İslam tarihine merakı var.
Dünya aslında küçültülmüş bir insan. İnsan da büyütülmüş bir dünya. Her insan da bir dünyadır. İnsanı keşfedersen, kendini keşfedersen hayatının anlamının içine de dalmış olursun. O açıdan felsefi kitaplar dikkatimi çekiyordu. Burada aradığım hemen hemen bütün kitapları buldum. Kütüphaneyi evimiz gibi kullanıyoruz. Kütüphanede engelli olduğum için o kolaylığı, o hassasiyeti ve inceliği de gösteriyorlar. Arkadaşları buraya çekmemin en büyük nedeni çünkü hedefsiz ve idealist gençler çok fazla. Ben de onları kitaplara yönlendiriyorum. Çünkü kitap okuyan biri hem ahlaklı olur, hem duyarlı olur, hem ayaklarının üzerine sağlam basar. Biz tarihimize baktığımızda insanlığa liderlik yapmış, insanlığa öncülük yapmış ve insanlığa fayda sağlayan medeniyetler genelde kütüphaneler kurmuş toplumlardır. Kitaplar benim için değil, bütün insanlığın bence önceliği olmalıdır. Benim besleyen aklımın şifasıdır, aklımın ilacıdır. Ve o nedenle kitap <laughs> yani hayatımın merkezinde.
Sıra dışı okurumuz Duru Karakuş henüz 1,5 yaşında ve ailesiyle birlikte Karabük'te yaşıyor. Değişen kütüphane paradigmasının yanı sıra yaşayan kütüphane kavramının yaygınlaşması, kütüphanelerin artık kent yaşamının her noktasına temas ediyor olmasının bir sonucu olarak henüz 11 aylık bir bebekken kütüphaneyle tanışan sıra dışı okurumuz Duru Bebek, belgesel için röportaj verme hakkını annesine bıraktı. Şimdilik elbette.
Kızım bebek kütüphanesine ilk geldiğimizde 11 aylıktı. Yavaş yavaş emekleme sürecinden yürüme sürecine doğru gidiyordu. Biz buraya ilk geldiğimizde ve o süreçte kızımın kitaplara karşı çok fazla ilgisi yoktu. Ben çocukların ve bebeklerin hayatında kitapların bir can suyu olduğunu düşünüyorum. Ben bu alışkanlığı nasıl kazandırırım diye düşünürken bu kütüphaneyle tanıştım. Buradaki kitapları gördüm, buradaki ortamı gördüm. Kızımla ilk bir hafta içerisinde kızımın kitaplara karşı olan ilgisinin arttığını fark ettim. Dedim benim buraya devam etmem gerekiyor dedim kızımla birlikte. Ve yaklaşık 5-6 aydır devam ediyoruz. Şu an Duru 16 aylık. Kendi kütüphanesini oluşturduk bu merakından sonra.
2018 yılında Karabük Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü ile işbirliği yapma ihtiyacı hissettik. Neden? Çünkü çocuklar ve erken çocukluk dönemi özellikle kütüphanelerden daha çok yararlansın ve okuma kültürü adına kazanımları erken yaşta Alsın diye düşündüğümüz için bu işbirliğini gerçekleştirdik ve kütüphanemizde bir alan oluşturduk. Bebek Kütüphanesi dedik adına. Duru Bebek ve ailesi de bizi sosyal medyadan takip ederken gördüler ve geldiler. Ekim ayı itibariyle, 2019'un Ekim ayı itibariyle burayı kullanmaya başladılar.
Zaten özel kreşler 3 yaşından önce bebekleri kabul etmiyorlar Karabük'te. Ancak ben özel kreşte verilecek hizmetlerin aynısını veya daha üstünü burada verilebileceğini gördüm çocuğumla birlikte geldiğimde. Öncelikle üniversitemizin çocuk gelişiminde stajyer öğrenciler burada hizmet veriyorlar. Bizlere destek oluyorlar. Bu benim çok hoşuma gitti. O yüzden burayı tercih ettim. Burada arkadaşlık nasıl edinilir, bir arkadaşla nasıl oyun oynanır, bu ortamları da keşfetme imkanı buldu. Ve tabii ana materyalimiz hep kitap oldu. Hocalarımız burada masal evinde oturarak onlara hikayeler okudu. Grup halinde nasıl hikaye dinlenir onu öğrendi. Grup halinde bir tiyatro nasıl izlenilir onları öğrendiler. Bebek kütüphanemizin en büyük özelliği Türkiye'de ilk olması. Ben bu sebeple kütüphane müdürümüz Sayın Hülya Hanım, aynı zamanda üniversitedeki hocalarımız ve diğer katkı sağlayan tüm kurumlara teşekkürlerimi sunmak istiyorum Karabüklü bir ebeveyn olarak. Çocuklarımıza böyle bir fırsat sundukları için. Biz bu fırsattan yararlanıyoruz. Gönül ister ki Türkiye'deki tüm illerdeki ebeveynler böyle bir fırsattan yararlansın. Ben buraya getirmeye çocuğumu devam edeceğim. Çok memnunum. İnşallah bunu da çocuğuma çok büyük katkılar sağlayacağını düşünüyorum ileride de bu kütüphanenin.
Güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa. Eğlenecek yer bulamaz, gönlümdeki köşk olmasa. Aşık Veysel sazı ile aşkını Şarkışla'dan tüm kainata böyle dillendirirken, Sivas'ın diğer bir güzel ilçesi Zara'da yaşayan Remziye Ergüt ise eline aldığı mektup ile aşkın gurbet halini yaşıyordu adeta. Mektubun ucu yanık mıydı bilinmez ama kocasından aldığı ilk mektubu okuma yazması olmadığı için bir başkasının ağzından dinlemek mecburiyeti Remziye Hanım'ın yüreğini çoktan yangın yerine çevirmişti. Bu yürek yangınını söndürmek şöyle dursun, o yangını akıl rüzgarı ile daha da alevlendiren Remziye Ergüt, bugün içinde hala köz köz yanmakta olan okuma ateşini, o akıl rüzgarına borçlu olan sıra dışı bir okur.
Eşim yurt dışındaydı. O zaman telefon yoktu. Mektupla konuşuluyordu. Oradan mektup gelince bir komşu vardı, ona götüreceğim ki okusun. Dedim bu iş böyle yürümeyecek, ben bunu okuyacağım dedim.
Okuyacağım deyince çocuğu gönderdim. Demişler ki bu defteri kalemi ne yapacak demişler. Defter kalem getirttirdim. Komşudan 29 harfi aldım. Devamlı çalıştım. Çalışınca mektubumu yazdım, okudum.
Victor Hugo'nun sözüyle teyzemize anlatmak isterim. Okuma ihtiyacı barut gibidir. Bir kere tutuştu mu artık sönmez. Bu açıkla her haftada kütüphanemize gelir, 3 kitabını alır. Onları okuduktan sonra sürekli değişime gelir. Hatta kar kış demedi, sürekli geldi kışında. Kütüphanemize geldiği zaman da çocuklara sürekli okumayla ilgili öğütler veren bir teyzemiz.
Ben bilmiyordum kütüphanenin açıldığını. Halk Eğitim Müdürü'ne geldim, dedim ki okul açılmıyor mu dedim. Açılacak ablacığım dedi. İyi bekleyeyim öyleyse dedim. Dedi ki yok sen vakti boş geçirmezsin dedi. Hilal Hanım'a in dedi, sana kitap versin dedi. Geldim, üvey oldum. Kitaplarımı aldım. Şimdi 3 kitabı götürürüm. Gücümün yettiği kadar okur, onu getirir, ötekini götürürüm. Okuyamıyorum diye yani okulları bırakanlar ne hep yanlış yapıyor. İsteyeceğin okumayı. Farz et, bir yere gidecek olsam arabanın üstüne okuyunca ne güzel. Nereye gideceğimi bilirim. Ne olursa olsun okumak çok güzel. Dışarıdan bir fatura gelse faturayı okurum, ne kadar olduğunu bilirim. Okuma gibi güzel bir şey var mı? Farz et elime bir gazete gelse onu bile okurum. Şeyle buradan çıkıp giderken belki 10 tane bayan rast geldikçe bana diyor. Sen nasıl okudun, biz okuyabilir miyiz diyorlar. Ben diyorum ki isterse herkes okur, kimse okumayan diye kimse yok diyorum. İsteğe bağlı diyorum. İster çalışırsan okursun. Okumanın yaşı yoktur. Hiçbir zaman için ben okumanın yaş olduğunu bilmiyorum. Okuyanın bir mevkisi olur. Konuşacağı sözü düşünür. Okumak çok güzel. Boş gezip ne yapacaklar? Vakit boşa gidecek. Değil mi?
Emirdağ'ı birbirine ulalı, altın yüzük parmağına dolanı. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Yıllardır dilimize pelesenk olmuş, birbirinden güzel türküleriyle tanıdığımız Emirdağ, son zamanlarda sıra dışı okurumuz Mahir Atabey Türk'ün Dünya Rekorlar kitabına adını yazdırdığı başarısı ile de anılır oldu. Henüz 8 yaşında, 4 ayda 1053 kitap okuyarak Guinness Dünya Rekorlar kitabına girecek bir başarıya imza atan Mahir'in hikayesine gelin birlikte kulak verelim.
9 yaşındayım. Emirdağ Aziziye İlkokulu'nda 3. sınıf öğrencisiyim. Babam Kenan Türk, Emirdağ Metem Okulu'nda elektrik elektronik öğretmeniydi. Annem Gülay Türk ise Emirdağ Askerlik Şubesi'nde devlet memuru.
Mahir için kitap okuma macerası, kendi okulunda 81 il 81 kitap isimli kitap okuma kampanyasıyla başlamış. Okumayı yeni öğrenmiş olmasına rağmen önce 10 günde 81 kitap, ardından bir günde 35 kitap okuyan Mahir, bir süre sonra okuduğu kitap sayısı 600'leri bulunca rekor kırma hedefinin peşine düşmüş bu kez de.
Önceleri bu bir rekor olsun diye değil, kitap okumanın faydası sınırsız olduğu için ve kitap okumayı çok sevdiğim için okumuştum. Kitap okuduğum zaman kendime özgüvenim artıyordu. Kendimi daha bilgili, daha güçlü hissediyordum. Zamanımı iyi değerlendirmem gerektiğini annemle babamdan öğrenmiştim.
Mahir'le yaklaşık bundan 2 sene önce onların okulda başlatmış olduğu bir proje sebebiyle tanıştık. Annesiyle beraber kütüphanemizi ziyaret ettiler, üye oldular. Mahir gerçekten kitapları çok seviyor, kitap okumayı çok seviyor ve 2 aylık süre boyunca Mahir kütüphanemizden 6 yaşında olmasına rağmen 400 tane kitap ödünç almış.
4 ay gibi kısa bir sürede 1053 kitap okumak, aynı zamanda bu işe önemli bir zaman ayırmayı da gerektiriyor elbette. Bunu nasıl başardın diye sorduk Mahir'e.
Ben de diğer çocuklar gibi bilgisayar oyunlarını çok seviyorum. Yalnız oyunumu belirli zamanlarda oynayıp dozunda bırakıyorum. Şu anki hedeflerim iyi bir eğitim almak ve Cumhurbaşkanı olmak, ülkemi yönetmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızla tanışmak istiyorum. Bu arada Cumhurbaşkanımızla tanıştığım ilk fırsatta ona söyleyeceğim ilk soru şu olacaktır. Nasıl bu kadar güçlü ve başarılı oldun sorusu olacaktır.
Dünyanın en güzel kentinde, dünyanın en büyük havalimanlarından biri olan İstanbul Havalimanı'nda ve ülkemiz insanına en sıra dışı kültürel dokunuşu yapan İstanbul Havalimanı Kütüphanesi'nde sıra dışı okurumuz Refik Kocabaş ile birlikteyiz.
5 yıldır havalimanında çalışıyorum. Havalimanına hizmet veren bir şirkette çalışıyorum. Yemek hizmeti veriyoruz. Havaalanı çalışanları bizim şirketimizden yemeklerini yiyorlar. Ben de bu şirkette iş güvenliği uzmanı olarak hizmet veriyorum. Ben havalimanındaki yemekhaneleri gezmek durumundayım. Her hafta bütün yemekhaneleri gezerim. Bizim bu bölgede yemekhanemiz yok. Dolayısıyla buraya gelmeme gerek yok, ihtiyaç yok. Tesadüfen buraya geldik.
Burayı da görünce de daldık içeri arkadaşımla beraber, hemen o gün ikişer üçer kitap alıp gittik. Böyle bir hizmetin olması çok güzel, çok takdir edilir bir şey. Harika olmuş. Yani beklemiyordu, aklımdan bile geçmezdi böyle bir hizmetin veriliyor olması. Her iki kuruma da, İGA'ya da, Kültür Bakanlığı'nda da böyle bir şey için çok teşekkür ederim.
İstanbul Havalimanı Kütüphanesi 11 Ekim 2019 tarihinde Bakanlığımızın, Sayın Bakanımızın katılımıyla hizmete girdi. Bizim okurumuz Refik Kocabaş, İstanbul Havalimanı çalışanlarından. Kendisi kütüphanemizi sık sık ziyaret etmekte ve en güzel tarafı da çevresindeki iş arkadaşlarını da kütüphanemize yönlendirmekte. Kendisi 5 aylık zaman zarfı içerisinde yaklaşık 25 tane kitap okudu. Bana göre Refik Kocabaş çalışırken kitap okumaya zaman ayırmanın en güzel kanıtı.
Benim oyun arkadaşım olmadı. Yani bugünkü çocukların olmadığı gibi. Okuldan sonra evde, çiftlikte yapılacak işler vardı. İnekleri, sığırları güderdim. Yapacak şeyim yoktu. Yani en iyi elimdeki imkan bir şeyleri okumaktı. Elime ne geçerse okudum. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Okumak benim vazgeçemeyeceğim özelliklerinden biri. Okumazsam çıldırırım. Ben hayatımda sıkıldım dediğimi bilmem. Çünkü her zaman benim yanımda birden fazla kitap olurdu. Okunmayı bekleyen, dolayısıyla benim sıkılmaya hiç vaktim olmadı. Buradan alın, istediğiniz herhangi bir kütüphaneye teslim edin süresi içinde. Süresi olmadı geçince size zaten bir SMS geliyor telefonunuza, kitabın süresi geçti diye hatırlatıyorlar. Atıyorum Van'a gidiyorsunuz. Van'daki il kütüphanesini bırakıyor olmak büyük bir avantaj. Belki bunu buradaki insanlar bilmiyor. Bir şekilde bunu duyurmamız lazım. Kütüphanelerin tren istasyonlarında, otobüs terminallerinde, ne bileyim yerine göre AVM'lerde olması okur sayısını arttıracaktır.
Unutmayın, kitaplar insanoğlunun her koşulda en sadık dostları, yalnızlıklarını kalabalıklaştıran güvenli limanlarıdır. Sağlıklı bir gelecek için kitap oku ve evde kal Türkiye. Çünkü hayat eve sığar.